Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Ben F F Murat. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Adam var, geldi buraya. Gel kardeşim buraya. Nereye gidiyorsun? Ah be gülüm be. Şunu bir çekeyim arkadaşlar. Loot'u şu Scarlet'i alacağım arkadaşlar ya. A K kullanmayacağım. Heh, süper oldu. Tamamdır. At şunları, şunları da at. Tamam. Mis oldu. Kimse gelmedi arkadaşlar buraya. Güzel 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 güzel. Hemen loot'umuzu yapalım. Evet arkadaşlar, Georgopol'a geldim. Georgopol'da adam var mı diye baktım ama yok. Aha. Gel buraya. Ne yapıyorsun lan? Georgopol lootlamamışlar arkadaşlar. Neyse, bunu aldık. Çıkalım buradan direkt D fight'e geçelim arkadaşlar. Aha, adam gördüm. Aha, gel gel buraya ya. Bak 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 bak. Bak kardeşim, Süreyya Ayhan gibi koşuyor. Nereye gidiyorsun lan? Aa, tekmiş, neyse aldım bunu. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, drop attı ileri. Drop'a geldim. İnşallah adamlar gelir arkadaşlar. Bekliyorum burada. Bakalım ne olacak. Balkonda boş. İnşallah kafama düşmez. Amin. Aha, araba geldi. Şşş, sessiz. Sessiz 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 aşağı doğru ineyim. Bekle. Çaktırma. Evet. Aha, durdu. Ay, dört kişi. Aldım onları. Kardeşim selamünaleyküm. Ay, düş lan düş lan düş. Ne? Gel buraya. Ha, Abuzettin. Gel buraya. Ha, gidiyor baba. Uy, bir versus dört mü? Ne diyorsun Murat? Şunu da alayım kardeşim, sen de gel buraya. Oh, çekeyim çekeyim. Şunun lootlarına bakayım ne varmış. sekiz x var. Dikey lazım. Dikey var mı? Dikey buldum. Adam geldi. Ne yapıyor lan bu? Hadi şimdi yat aşağıya lütfen ya. Oo, lootlar da güzel de keskin yok. A V M yok ya. Bu nedir arkadaşlar? A V M yok, bir şey yok. Çekeyim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burası tertemiz. Diğer fight'a geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Adam gördüm. Aa, kolumu unuttum. Gel buraya. Ağacın oraya yattı bak ya. Kardeşim çıkar mısın oradan? Gel gel. Ya öyle kaçmak yok. Nereye gidiyorsun? Evet arkadaşlar, diğer fight'a geçelim. O adam mı yok değilmiş. Drop attı buraya. Gelen olur mu inşallah? İnşallah gelen olur. Aha. Bir tane geliyor. Hadi düş aşağı. Şöyle çekeyim onu. Güzel oldu. Aha, bir tane daha geliyor. Lan dur.
Hop onu da aldım. Etti arkadaşlar. on bir kill'imiz oldu. Kill rekoru bir yirmi beş yaparız galiba arkadaşlar. Deneyeceğiz. İnşallah olur. Duruma kimse gelmedi. Güzel hocam, yapacak bir şey yok. Şu postumuzu içelim arkadaşlar. Aha bu bottu. Bunu bir çekeyim böyle. Tamam, süper oldu. Mis. Arkadaşlar beğeni paylaşmayı unutmayınız. Ee, bir adet takipçi olsan çok çok sevinirim arkadaşlar. Yeni Facebook sayfam, artık videolar atacağım, bilginiz olsun. Günde bir defa video atıyorum. Artı YouTube'da da destek olursanız çok çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Aha adam var lan. Ay tutu tutu görmedi beni. Aa bu bot. Tamam bunu aldım. Tamam burada burada arkadan adam geliyor la. Tamam bunu da çektim, güzel oldu. Desteklerseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Birer paylaşım, birer takipçi, birer de e, YouTube'a abone olursanız çok çok sevinirim. Artık günde bir defa One Man Squad videosu atacağım arkadaşlar. Güzel destekçi olursanız çok çok sevinirim. Artık full video. Her gün birer tane video arkadaşlar, net. Bilginiz olsun. Tek yapmanız gereken takipçi olursanız çok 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 mutlu olurum arkadaşlar. Evet drop attı önüme. Bakalım daha dokuz sekiz kişi var arkadaşlar. İki takım. Aha araba yanıyor. Aha. Lan gel buraya. Aa patlamadı. Baba. Aha baydım. <laughs> Arkadaşlar bot arabayı patlattı. Yo. Aa. Aa arabayı birisi patlattı. Orada baygın var. Baygın var mı orada? Aa o arabayı patlattı yoksa. Arabayı ben patlattım arkadaşlar. Ya büyük ihtimalle ben patlatmadım ya. Oradan birisi araba patlattı ama bakayım bir. Arkadaşlar ben oraya oynayacağım ya. Şu boost'umu içeyim. Ben oraya oynayacağım ya. Yok kaçar yok abi. Ben direkt oraya bir oynayayım. Mert diye bir çocuk düştü oradan. Mesela bir oynasam mı ya? Arkadaşlar ben oynayacağım ya. Gibime geliyor ama. Oynasam mı oynamasam mı kararsız kaldım. Neyse arkadaşlar oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Ölürsek ölelim. on altı killimiz arkadaşlar. Şuna bir merak ettim ya. Unuttum, aldım bunu. Tamam bu güzel oldu. on yedi killimiz oldu. Şuradan loot'a bakalım. Aa! Arkadaşlar bot arabayı patlattı. <laughs> Ulan ben bota arabayı patlattı, ölmezsin ya. <laughs> Neyse arkadaşlar diğer fight'e geçtik. on dokuz killimiz var arkadaşlar. Son üç kişi. Burada çat iki kişi. Burada çatışma vardı arkadaşlar. Nerede bu?
Göremiyorum. Aha gördüm. Bu direkt bayıldı. Son bir kişi arkadaşlar. Şöyle bir çekmem lazım. Bir çekeyim şunu. Ay, çektim zaten, süper oldu. Evet arkadaşlar, win geliyor. yirmi bir kill mi olacak acaba? Evet, yirmi bir kill. İyi, süper arkadaşlar. Bir like atarsanız, bir beğeni atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Takipçi özellikle olun arkadaşlar. Çünkü efsane videolar gelecek, bilginiz olsun. Benden duymuş olmayın yani. E arkadaş bu nerede? E göstermiyor. Bu arkadaş inatçı çıktı arkadaş, göstermiyor bize. Acaba burada mı ya? Bence burada da olmayabilir. Yok, gözükmüyor. Neyse arkadaşlar, biz buradan çıkalım ya. Biz buradan direkt gidelim. Sağ kulübe oynayabilirim arkadaşlar. Solda da yok. Aa, dur, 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 dur. Geldi önüme. Tipe bak. Selamünaleyküm kardeşim. Arkadaşlar birer takipçi olsa çok çok severim. iki bin beş yüz elli yedi hasar kaydımız var arkadaşlar. yirmi bir kill almışız. Ya daha ne yapak arkadaşlar.